Çok şükür yıllar sonra Kütahyaspor'umuz için, Belediye Kütahyaspor'umuz için büyük bir sponsorluk anlaşması, yani bu bağlamda büyük bir sponsorluk anlaşması yapıldı. Geçen sene başlattığımız slogan "Şehir bizim, takım bizim" adı altında bir kampanya başlatmıştık. Bu bağlamda Ticaret Odası Başkanımız Sayın Esin Hanım'ı ziyaretimizde, sağ olsun ilk ziyaretimizde bizi hiç ikiletmeden bu konuda yanımızda oldu. Sözünü verdi, sözünü verdiği anla tuttuğu anda zaten aynı oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Artık e, Belediye Kütahyaspor'umuzun göğsünde dünya markalarından, Kütahya'mızın en büyük markalarının arasında olan markalarımızdan, aynı zamanda dünya markalarından olan Gürok Grup olacak inşallah. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Şöyle, bu seneki göğüs sponsorumuz oldu kendileri. Bir yıllık sonuçta, yani sezon sezon gittiğimiz için kendisiyle bu konuyla alakalı zaten her zaman yanımızda olduğunu hissettirmişti başkanımız. Bundan sonra da sezon içerisinde yine yanımızda olacağını da bize taahhüt etti, beyan etti, destekledi. Yani bir yıllık bir anlaşma nasip olursa bu sene Gürok Grup adı altında göğsümüzde sponsorluğumuz başladı inşallah. Sağ olsun başkanımız on milyonla açılışı yaptı. Yani biz bunu hem Esin Hanım'dan bir açılış olarak görüyoruz, hem de Esin Hanım'ın başlattığı bu rakamla beraber Kütahya'da bu sponsorlukların kıvılcımın ateşe dönmesini bekliyoruz. Tabii daha önce söylediğimiz gibi şehir bizim, takım bizim sloganın yanına bir şey daha ekledik biz bu hareketten sonra. Şehir bizim, takım bizim sloganımız ama virgül hepimizin. Yani sadece Esin Hanım'ın değil, sadece belli bir ailenin değil, bu takım hepimizin takımı. Ee, diğer firmalardan da, şehrimize katma değer sağlayan diğer firmalardan da şehrimizin takımına sahip çıkmaları için buradan sizin de aracılığınızla destek bekliyoruz. Yani geçen sene playofflar döneminde yanımızda olan büyüklerimizi herkes biliyor. Onlar zaten yanımızdalar. Bunu da hissettiriyorlar. Her toplantımızda, her görüşmemizde hissettiriyorlar. Sağ olsun belediye başkanımızın ev sahipliğinde Vali Bey'imizin de katılımlarıyla bizi şereflendirdiler. Kütahya'mızın güzide firmalarıyla dün akşam bir yemek gerçekleştirdik. Ee, Erkan Başkanımız da katıldı. Ee, Kütahya'nın güzide firmaları katıldı. Yine Esin Hanım'ın kendisi burada olmadığı için temsilcileri katıldı. Burada e, belediye başkanımız, sayın valimiz, biz kendimiz, Erkan Başkanımız Kütahyaspor'un şehrin bir markası olduğunu gelen misafirlerimize anlattık ve onlardan olan taleplerimizi alenen belirttik. Çünkü Türkiye'nin her yerinde bu işler sponsorluklarla yürüyor. Yönetimler de destek veriyor. Biz de kendimiz destek veriyoruz ama sponsorluk olmadan bu masrafların, bu reklamların karşılanması mümkün değil. Onlardan taleplerimizi ilettik. Kendileri de bizden müsaade istediler.
İyi dönüşler olacağına inanıyoruz. İyi görüşmeler yapıyoruz. Zor bir dönemden geçiyoruz. Yorucu bir dönemden geçiyoruz. Transfer dönemi bizi ciddi anlamda yordu. Şehir bizden şampiyonluğu oynayan bir takım kurmamızı istiyor. Biz şampiyonluğu oynayacak bir takım kurduk. Ama bu takımı kurmak kolay değil. Bu takımın sürdürülebilirliğini sağlamak kolay değil. E, futbol ekonomisini artık herkes biliyor. Dünyanın en büyük endüstrilerinden biri haline geldi futbol. Çok ciddi bütçelerle bir takım kurduk. O yüzden e, sponsorlara çok ciddi anlamda ihtiyacımız var. Dün Vali Bey'imiz, belediye başkanımızın yaptığı o toplantıdan iyi dönüşler olacağına inanıyorum. Umarım yanılmam, yanılacağımı da sanmıyorum.